Doğanın kalbine doğru yol alıyoruz. Trafikten, gürültüden, betondan, asfalttan uzak, doğanın kalbinde olmak zihne ve bedene çok iyi geliyor. Çimleri genellikle ben keserim. Ben İstanbul'da doğdum ve büyüdüm ama burada çok daha mutluyum. Oğlum hem şehirli hem de köylü bir çocuğun gözlem, yetenek ve bilgilerine sahip. Şehir hayatındaki her şeyi çokça yaşadık. Burada her mevsimin ayrı bir temposu var ve biz o tempoya uymak zorundayız. Çünkü doğa bizim keyfimizi beklemez, bizim keyfimize göre hareket etmez. Çoğu eşya ahşap, ahşap da sürekli bakım gerektiren yaşayan bir malzeme. Odun sobasının sıcaklığını, şöminenin çıtırtısını, kestanenin her zaman pişecek bir yeri olmasını. Ölçtü, kesti, biçti. Mesela derelerin Anadolu'da eskiden de insanlar bu yüzden dere gördükleri zaman ellerini yıkama. Her adımda kuş sesleri, suyun şırıltısı, rüzgarın yapraklara dokunuşu, doğanın ritmiyle yürüyoruz. Kedimiz Sushi'yi size takdim etmek isterim. Ama bu gerçekten başlı başına bir spor. Bilimsel olarak söylüyorum. Yarım saat çim biçmek ortalama hem bahçemizi düzeltiyoruz hem de modumuzu düzeltiyoruz. Yağmuru izleyip kahve molamızda dinleneceğiz. Biz de onları dalda bırakmak istemiyoruz. Doğa bize vermiş. Biz de emeklerimizle ona teşekkür ediyoruz işte. Bu tür işler, burada yaptıklarımız, hissettiklerimiz insana yapabilirim, yoluma devam edebilirim hissini verir. Üret, paylaş ve keyfini çıkar. Küçük bir ev, kocaman bir huzur. Ve belki de hayat böyle güzel. Sade, içten ve gerçek.